Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde çok güzel bir yazma var. Çok beğenerek aldığım yazmalarımdan bir tanesi. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel bir model hazırladım. Tasarım bir model. E, yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığladığım, e, tığlamamı bir göstereyim size. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı merak ediyorsanız ya da nasıl yapılır diye soruyorsanız YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda bütün detaylarımı anlattığım videomu bulup izleyebilirsiniz. Yazmalarımı her zaman iki zincirle tığlıyorum. Bu yazmamı da yine ikişer zincir çekerek tığladım. Ee, yazmamın e, kenarlarını tığladığım ipim Altın Başak marka üç numara yeşil. Ee, içindeki yeşil tonuna en uygun renk Altın Başak'ta bu numaraydı. Ben bunu kullandım. İçinde pembe, mor ve sarı tonlar hakim. Ona göre iplerimi ayarladım. Şöyle pembe ve mor arası bir renk var. Yine Altın Başak seksen yedi numara. Altın Başak altmış üç numara mor kullanacağım koyu tonlar için. Bir de hardal sarısı yine Altın Başak dört yüz on üç numara tercih ettim. Çiçeklerimin süslemesinde krem rengi ipe ihtiyacım olacak. Bunun için de Altın Başak dokuz yüz on bir numara krem rengi ip kullanacağım. Ee, oyamı yaparken tercih ettiğim tığım yirmi iki numara ama siz yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığlarla oya işleyebilirsiniz, oya yapabilirsiniz. Hemen başlayalım. Ee, güzel bir model, farklı bir oya birlikte yapalım. Hemen yeşil ipimle ilmeğimi oluşturup başlıyorum. Yazmanızı iki zincirle tığladıktan sonra benim anlattığım sayılarla yaparsanız benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Onu hatırlatalım. Geldim en baştan ipimi tığ battının altından tutturuyorum. Hem tığlamamı yakından görmüş olun. Bu şekilde. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doluyorum. Sıradaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Yaptığım trabzanımın önünden sık iğne ile ipimi tutturdum. Böylece küçük bir kirpik yapmış oldum. Üstüne yine üç zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battının altından tutturuyorum. Ben bu şekilde çiçek yuvaları arasında üç tane çimen yapacağım. Siz dilediğiniz sayıda çimen yapabilirsiniz. Yine beş zincirimi çekiyorum. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne yine üç tane zincir çektim ve tutturdum. Dediğim gibi dilediğiniz sayıda çimen yaparak oyanızı ilerletebilirsiniz. Ee, hemen şimdi çiçek yuvasının yapımına geçmek istiyorum. Çiçek yuvamı yaparken bir tane zincir çektim. Biraz geniş bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi yaptıktan sonra bir, iki, üç kez tığımın üstüne ipimi doladım. Tığ battığımda bir, iki, üç boşluk bırakıyorum. Dördüncünün altından girdim. İkişer, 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 dört kere de çıktım, böyle bir trabzan yaptım. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Oyamın diğer yönünü döndüm. Yaptığım trabzanımın tepesinden beş zincirimi tutturuyorum. Burada böyle minik bir yuva oluştu.
Bir tane zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Hemen oluşturduğum yuvadan sık iğne ile giriyorum. Buradan şimdi çiçeğimizi yapmak için yerimizi hazırlayalım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yaptığım trabzanımı yuvanın içinden girerek iki iki çıkarak trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına <clears throat> ikinci trabzan, ikinci sık iğne trabzanımın önünden girerek yanına üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, altı tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle trabzanımızın önünden girerek. Sonra yedinciyi yuvadan yapıyorum. Yine üç zincir çektim. Yine bir kere doladım, yuvaya geldim. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına üçüncü sık iğne, altı tane sık iğnemi yapıyorum. Bir tane de yuvadan yaptım. Yedinci. Yine üç zincir çekiyorum. Yine bir kere doladım. iki iki çıktım. Trabzanımı yaptım. Üstüne beş zincir. Geri dönüyorum. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Burayı altıya tamamlıyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. Yine yedinciyi yuvadan yapalım. Ve aşağıya doğru on tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birinciyi yine tığ battımın altından yapıyorum. Şöyle oldu yuvam. Şöyle göstereyim yuvamızı. Hemen başlarken yaptığım çimenimden yapacağım şimdi. üç tane zincir çekerek başlıyorum. Bir defa doladım. Geldim tığ battının altından giriyorum. iki iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. bir, iki, üç zincirle tekrar tığ battıya dönüyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıdan. Ben dediğim gibi üçer üçer yapacağım. Birazcık ben, ben sık seviyorum. Ama siz dilerseniz dört beş yapabilirsiniz. Seyretmek, seyretmek isteyenler bu şekilde yapabilir.
Şimdi şöyle göstereyim. Ben e, hemen her renkten birer tane daha yapmak için iki tane daha çiçek yuvası ekleyeceğim yanına. Sonra birlikte üst kısmın yapımına geçelim. Üst kısmın yapımı da en az alt kısmın yapımı kadar kolay olacak. Ben çimenimi biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur dolanalım. Çimenimiz böyle yapılıyor. Ee, ben bu sıklıkta yaptım dediğim gibi dilediğiniz şekilde aradaki çimen sayısını değiştirebilirsiniz. Hemen şimdi sarı ipimle çiçeklerin süslemesine geçmek istiyorum. Ee, üst kısmında beyazı kullanacağız ama ana rengimiz sarı olacak. İlmeğimi oluşturdum. Geldim şöyle birinci çimenimden. Birinci çimenimin üstündeki birinci daldan sık iğne ile giriyorum. Biraz yakınlaştırayım. Burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Geri döndüm yuvaya. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Şu anda üçüncü kirpiğimi yaptım. Dördüncü kirpik. Yine altı zincir çektim. Beşinci kirpiğimi de yaptım. Bu kısmı yaptıktan sonra bir, iki, üç zincirle ortadaki dalıma geçiyorum. Şöyle biraz birbirine yakınlaştırdım. Göstereyim arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. Geri döndüm. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. Yine geri döndüm. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. Yine geri döndüm. üç tane on bir zincirli halka yaptık. Şimdi yine üç zincir. Yine son dalıma geldim. Sık iğne ile son dalımdan tutturuyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Hemen yuvadan bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çektim, geri döndüm.
Yine altı zincirim. Bu şekilde altışar zincirle beş kirpik yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Geri döndüm. Burada son kirpiğimi yaptım. Bir tane üstüne zincir çekiyorum. İpimi keseceğim dibinden. Şöyle oldu çiçeğimiz. Göstereyim arkadaşlar. Şu anda böyle. Hemen krem rengi olan kısmı tamamlayalım. Onu tamamladıktan ve tabii ki ütülendikten sonra çok güzel bir görüntüsü oluyor. Hemen krem rengi ipimle ilmeğimi oluşturdum. Geliyorum. Çiçeğimde on bir zincir çekerek bıraktığım yuvalarım vardı. Birinci yuvadan giriyorum. Sık iğne ile girdim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört zincir. Gene geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine bir, iki, üç, dört zincir. Yine kirpiğimi düğümledim. Bir tane zincir çekiyorum. İkinci dalıma geçiyorum. Sık iğne ile bir, iki, üç, dört zincir geri geldim. bir, iki, üç, dört zincir yine geri geldim. Yine üçüncü kirpiği de yapıyorum. dört tane zincir çektim. Sık iğnemi yapıyorum. Ortadaki dalı da tamamladık. Üstüne bir tane zincir çektim. Sonraki dala geçtim. bir, iki, üç, dört zincirle tutturuyorum kendi yuvasına. Yine dört zincirimi çektim, kendi yuvasından tutturuyorum. Yine dört zincirle tutturdum. Üstüne bir tane zincir çektim. İpimi keseceğim burada. Şöyle oldu. Şimdi iplerimi yakayım arkadaşlar. Sonra e, ütüleyip sizinle son halini paylaşayım. Diğer çiçeklerimi de yapacağım tabii bu arada. E, hemen hızlı bir şekilde tamamlayıp göstereyim size. Ben oyamın diğer çiçeklerini de tamamladım arkadaşlar. Ütüledi, hafifçe ütüledim. Bittiğinde modelim bu şekilde görünüyor. Bence özellikle yeni ve değişik model arayan hanımlar beğenecekler diye düşünüyorum. Hem yapımı kolay hem de çok güzel oldu. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak. Oya Hanım sayfamda. Oradan bakabilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.